Türkiye'de kaç tane 68 Impala 4 kapı direksiz olabilir ki diye sordular. Hatta kaç tane 68 Impala var diye. Bundan sonra da Caprice, Biscayne ve Bel Air'i soranlar var. Onlara da bir çözüm bulacağım. Şöyle söyleyeyim. General Motors 1968 senesinde 1 milyon 262 bin 777 tane Impala üretmiş. Bu araçların, pardon, içinde Caprice de var tabii ki. Biscayne de var, Bel Air de var. Full size B-body 1 milyon 262 bin 777 araç üretilmiş. Türkiye'de yaşayan 65 tane full size Chevrolet var. B-body. Bunların sadece 8 tanesi 4 kapı direksiz. Bir tanesi bendeki. Bir tanesi de zaten daha önce benim sattığım araçtı. Yaşayan çok az sayıda araç var Türkiye'de maalesef. Bir o kadar da hurdaya gitmiş. Ama fotoğraf arşivimde yaklaşık 130-140 tane 68 Chevrolet, Impala, Biscayne, Bel Air, Caprice var. Bu 1 milyon 262 bin adetin içinde bu arada üretilen bütün kasa tipleri var. Yani convertible cabrio, coupe, fastback coupe, custom coupe, fastback coupe, regular sedan yani 4 kapı direkli, sport sedan 4 kapı direksiz ve vagon, Biscayne ya da Bel Air Impala vagon kasası da var bu adetlerin içinde. Caprice ve Bel Air ile ilgili de Biscayne ile bir video hazırlayacağım sizin için.